Merhabalar, hepinize esenlikler diliyorum. Bugünkü videomda namazların birleştirilmesi ya da cemi meselesini ele alacağım. Diyebilirim ki namazla ilgili en çok merak edilen, aynı zamanda en çok da bana sorulan sorulardan birisidir. Dolayısıyla bu konuyla ilgili düşüncelerimi ya da tespitlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Namazların birleştirilmesi meselesinin namazların vakitleriyle ilgili bir bağlantısının olduğundan söz edebilirim. Zira geleneksel kabullere göre namazlar beş vakittir. Ancak Hazreti Peygamber günün hem beş vaktinde hem de üç vaktinde beş kez namaz kılmıştır. Yani beş namazı günün üç vaktinde de kıldığını görüyoruz. Dolayısıyla namazların birleştirilmesi meselesiyle ilgili tartışmalar burada düğümlenmektedir. Nitekim de Hazreti Peygamber'in zaman zaman öğlen namazıyla ikindiyi, zaman zaman da akşam namazı ile yatsı namazlarını birleştirerek cem ettiğini ve bir arada kıldığını görüyoruz. Bu durumda şöyle bir soru akla gelmektedir. Şayet namazlar beş vakit ise Resulullah niçin beş vakit namazı üç vakitte kılmıştır? Ya da namazlar üç vakit ise neden beş vakit olarak kılmıştır? Dolayısıyla bu ciddi bir sorudur. Görebildiğim kadarıyla da namazların beş vakit olduğu ön kabulünden kaynaklı olarak böyle bir durumla karşı karşıyayız. Daha önceden belirttiğim üzere Kur'an sabah, öğlen ve akşam olmak üzere üç namazdan bahsetmektedir ki Salatul Vusta'nın öğle namazı olduğunu söylemiştim. Bununla beraber yine ayetlerdeki açıklamalardan hareketle namazların beş vakit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ikindi ve yatsı namazlarında bugün kılınan zamanlarda Hazreti Peygamber'in kıldığına dair de bir bilgi var elimizde. Buna göre Resulullah hem günün beş vaktinde hem de günün üç vaktinde beş namazı da kılmış olduğunu görüyoruz. Neticede ikisinin de uygulaması vardır. Nitekim öğle namazı ile ikindi namazını, akşam namazı ile yatsı namazlarını birleştirerek kıldığı gibi ayrı ayrı kıldığına dair de örnekler vardır. Sonuçta Resulullah günlük namazları birleştirerek kıldığı zaman üç vakit, ayrı ayrı kıldığı zaman beş vakit olarak kılmıştır. Peki madem namazlar beş vakit, Hazreti Peygamber niçin bu beş vakti günün üç vaktine indirmiş ve beş namazı günün üç vaktinde kılmıştır ya da cem etmiştir gibi bir soru akla gelebilir. Bu öncelikle belirteyim ki tamamen Hazreti Peygamber'in tercihi. Bununla ilgili ikna edici veya detaylı bir bilgi kaynaklarda yoktur. Sadece İbn Abbas'tan gelen bir rivayet vardır. Ona da benzer bir soru soruluyor ve niçin Hazreti Peygamber namazlarını cem etmiştir deniliyor. O da kolaylık olsun diye bir karşılık veriyor. Dikkat edilirse Hazreti Peygamber yolculuklarda da sadece farz namazını kılmış ve peşinden nafile kılmamıştır. Muhtemelen kolaylık olsun diye böyle bir tercihte bulunmuştur diyebiliriz. Bir başka husus, Resulullah'ın bu uygulaması dikkate alındığı zaman acaba namazlar beş vakit değil mi gibi bir soru da akla gelebilir. Ya da beş vakit ise Resulullah niçin bunları üç vakitte kılmıştır gibi de sorulabilir. Bu soruları namazların beş vakit farz kılındığı ön kabulüne göre cevaplandırmak biraz zordur. Zira bu durumda Hazreti Muhammed tebliğ ettiği vahyin emrine uymamış gibi bir durumla karşı karşıya kalmış olur. Ancak burada şu detaya değinmem gerekiyor. Resulullah üç vakit namaz kıldığı zaman da sadece öğle ile ikindiyi yatsı namazı ile akşam namazını birleştiriyor. Yani yine beş vakit namaz kılıyor. Sonuç itibarıyla Kur'an'da beş vakit namazın olduğu çıkarımı yapılıyor ya, aynı şekilde üç vakit kıldığı zaman da yine beş vakit namaz kılmış olduğunu hatırlatalım. Dolayısıyla buradan namazların beş vakit olduğu sonucu ortaya çıkmaktadır. Ancak bu beş vakitte serpiştirilmiş olan namazları bazen beş vakitte bazen de üç vakitte kıldığı gibi bir sonuç ortaya çıkmaktadır. Bir başka detay ise kimi ayetlerdeki açıklamalardan namazların beş vakit olduğu sonucuna gidilmiştir. Ancak vakitlere işaret eden ayetlerin beş vakit namazın uygulamaya başlanmasından çok daha önceki dönemde nazil olduğunu hatırlatalım. Nitekim geçmiş videolarımda buna da değinmiştim. Ayetlerin nüzul kronolojisi ve Hazreti Peygamber'in uygulamaları esas alınırsa bu durumda beş vakit namazların vakitlerinin önceden belirlendiği, ancak Hazreti Peygamber'in takriben dört ya da beş sene sonra bu uygulamaya gittiğini görüyoruz. Nitekim de rivayetlerde Hazreti Peygamber'in İsra suresinin nazil olmasından sonra günün beş vaktinde namaz kıldığına daha önce değinmiştim. Dolayısıyla bu durumda Hazreti Peygamber namaz vakitlerini önceden bildirmiş, ancak bu ayetlere rağmen dört beş sene sonra beş vakit namaz kılmaya başlamış gibi bir durumla karşı karşıya kalmış olur ki bunu izah edebilmek de zordur. Dolayısıyla da namazların vakitleriyle cem meselesi arasında böyle bir ilintinin olduğunu zaten baştan belirttim. Sonuç itibarıyla Hazreti Peygamber'in günün beş vaktine serpiştirilmiş olan namazları günün üç vaktinde de kıldığını görüyoruz. Neticede bu onun tercihidir. Elimizde de böyle bir veri vardır. Her ne olursa olsun Resulullah'ın hem günün üç vaktinde hem de beş vaktinde namaz kıldığını ve aynı zamanda bu uygulamayı ömrünün sonuna kadar da devam ettirdiğini görüyoruz. Nitekim veda haccını eda ederken hem Müzdelife'de hem de Mina'da öğlen ile ikindi namazını, akşam ile yatsı namazlarını cem etmiştir. Bu konuda bütün rivayetler müttefiktir. Başta Hanefiler olmak üzere bazı otoriteler cem olayını Hazreti Peygamber'in sadece veda haccında uyguladığı ön kabulünden hareket etmişler ve cem olayına sıcak bakmamışlardır. Dolayısıyla hac ibadeti dışında cem yapılamayacağını ileri sürmüşlerdir. Oysa bu içtihat doğru değildir. Zira Resulullah sadece burada değil, farklı zamanlarda da cem etmiştir. Gerçi her ne kadar İbn Mesud'a isnat edilen bir rivayette Resulullah'ın Müzdelife dışında namazlarını hiçbir yerde cem etmediği gibi bir iddia ortaya atılmışsa da bunun doğru olmadığını belirt. Zira sair zamanlarda da Hazreti Peygamber'in namazlarını cem ettiğine dair pek çok örnek vardır ki birazdan bunlara da değineceğim.
İbni Mesud'un yanı sıra Ebu Musa el-Eş'ari'nin de namazların cemine sıcak bakmadığını görüyoruz. Anlaşıldığı kadarıyla Hanefi fakihler veya otoriteler bu kaynakları referans aldıkları için cem olayına sıcak bakmamışlardır. Neticede başta Hanefiler olmak üzere bazı otoriteler namazların birleştirilmesine sıcak bakmasalar da bu görüşü savunanların azınlıkta kaldıklarını hatırlatmış olayım. Kaldı ki onların iddiasının aksine Resulullah'ın birçok kez hem öğle ile ikindiyi hem de akşam ile yatsı namazlarını cem ettiğini görüyoruz. Mesela Tebuk seferi sırasında Hazreti Peygamber'in akşam ile yatsı namazını yine öğle ile ikindiyi cem ettiğine dair haberler vardı. Tebuk dönüşünde Medine'ye geldiği zaman Sakif heyetini karşılıyor. Sakif heyetiyle uzun uzadıya konuşuyor ve burada da öğlen namazını tehir edip ikindi ile beraber birlikte kıldığı ya da cem ettiğine dair de elimizde bir takım veriler vardır. Keza daha öncesinde Benu Mustalık gazvesine çıktığı zaman da yine burada akşam namazı ile yatsı namazını ya da öğle ile ikindi namazını cem ettiğine dair bilgiler vardır. Bu anlamda örnekler çoğaltılabilir. Bu tür örnekler olsa da Hanefiler cem olayına sıcak bakmamışlar ve bunu sadece hacla sınırlı tutmuşlardı. Buna mukabil Şafiiler, Malikiler veya Hanbeliler ise bu konuda biraz daha esnektirler ancak onların tutumu da farklıdır. Zira onlar bu işi mazerete bağlamışlardır. Buna göre hastalık veya yolculuk gibi mazeretlerde namazların cem edilebileceğini benimsemişlerdir. Bunlar arasında Malikilerin biraz daha esnek olduklarını söyleyebiliriz. Nitekim sulandırılmama koşuluyla mazeret olmaksızın da namazların cem edilebileceğine dair görüşler serdettiklerini belirtelim. Namazların cemi meselesindeki en esnek tutumu Caferiler sergilemiştir. Nitekim Cafer Sadık'ın içtihadına dayanan Şiiler mazeret olmaksızın da namazların üç vakitte kılınabileceğini benimsemişler ve bugün de hala bu uygulamayı devam ettirmektedirler. Nitekim de üç vakit kıldıklarına dair haberleri de zaman zaman görüyoruz veya bu tür haberlere rastlıyoruz. Diğer yandan yine Resulullah'ın uygulamalarından hareketle İbni Ömer'in de namazlarını cem ederek kıldığını hatırlatmış olalım ki İbni Ömer aynı zamanda fakih sahabe olma özelliğiyle de dikkat çekmiştir ve birçok fıkhi konuda da referans alınmıştır. Nitekim onun oğlu Ubeydullah babasından bahsederken Resulullah'ın akşam ve yatsı namazlarını cem ederek kıldığını söylemiş ve ikisi arasında nafile namaz kıldığına değindikten sonra ilave olarak akşam namazını üç rekat, yatsı namazını da birleştirerek iki rekat kıldığından bahsetmiş. Dahası ölünceye kadar da babasının bu şekilde namazları cem ettiğine dair bir detaya da değinmiştir. Mesela Nesai'yi alıp bakarsanız burada bu tarz haberleri görürsünüz. Bir başka rivayette de İbni Ömer'in oğlu olan Ubeydullah'a baban sadece yolculukta mı namazları cem ederdi diye bir soru sorulduğu, onun da hayır diye cevap verdiğinden de bahsedildiğini yine hatırlatmış olalım. Bunlara ilaveten Hazreti Ömer'den Hazreti Osman'a, Hazreti Ali'den Sa'd bin Ebi Vakkas'a kadar ve birçok sahabeye kadar hemen hepsi Hazreti Peygamber'in hiçbir mazeret olmaksızın Medine'de bulunduğu dönemde de namazlarını cem ederek kıldıklarından bahsetmişlerdir.
Yine İbn Abbas ve İbn Ömer gibi kaynaklara dayandırılan haberlere istinaden birçok otoritede sulandırılmamak koşuluyla namazların cem edilebileceğini savunmuşlardır. Dolayısıyla herhangi bir mazeret olmadan da Hazreti Peygamber'in namazlarını cem ettiğini hatırlatmış olalım. Nitekim hadis kaynaklarında da bu konuyla ilgili sayısız rivayetin bulunduğunu belirtmiş olayım. Sonuçta hac zamanı dışında da Resulullah'ın mazeretsiz olarak namazlarını cem ettiğini görüyoruz. Kaldı ki hac mevsiminde de herhangi bir zaruret olmadan namazları cem ettiğini de hatırlatmış olayım. Peki namazlar nasıl cem edilir? Bunun örneğini yine Resulullah'tan görüyoruz. Nitekim de Resulullah zaman zaman öğle ile ikindiyi, zaman zaman da yatsı ile akşam namazlarını cem etmiş. Cem ederken bazen ikindiyi öğle vaktinde kılmış, bazen de öğleyi ikindiye tehir etmiş ve ikindi vaktinde kılmıştır. Zaten az önce de Sakif heyetiyle ilgili yaptığı görüşmede böyle bir uygulamaya gittiğini görüyoruz ki buna da teknik olarak cemi takdim ve cemi tehir denir. Yani öne alma veya tehir etme. Nitekim ikindi namazı öğlenin vaktinde kılındığı zaman bu cemi takdim, ama öğlen namazı ikindinin vaktine tehir edildiği zaman bu da cemi tehir olarak ifade edilmektedir. Aynı şekilde yatsı ve akşam namazları için de benzer durumun olduğunu söyleyelim. Bunların haricinde bir de cemi suri diye bir şey vardır ama bunun çok yaygın olduğu kanaatinde değilim. Biraz da zait bir konu olarak da gözükmektedir. Zira buradaki iddia şudur: öğlen namazını tam bitmek üzereyken öğleni kılıyorsunuz. İkindinin vakti girince bu sefer ikindiyi de o vakitte kılıyorsunuz gibi bir sonuca gidilmiştir. Ancak bugün olduğu gibi Hazreti Peygamber döneminde namazların vakitleri milimetrik olarak hesaplanamıyordu. Bugün belki milimetrik olarak hesaplansa da yine de bunun göreceli olduğunu hatırlatalım. O yüzden de zaten namazların cemini benimseyenler öğlen namazından akşam namazına kadar o geniş vaktin öğle ile ikindinin vakti olduğunu, keza yatsı namazından hemen hemen sabaha kadar da yatsı ile akşam namazının vakti olduğuna dair bir tercih benimsemişler. Dolayısıyla burada bir esnekliğin olduğunu kabul etmişlerdir. Bu itibarla da efendim öğlen namazının son vaktine doğru öğleyi kılıp hemen ikindi vakti girdiği zaman ikindiyi kılarak bu şekilde cem etmeden de iki namazı peş peşe kılmış gibi bir iddia ortaya atılmıştır ama bunun çok da doğru olmadığını belirtelim. Hatta kimisi cem olayını benimsemez, şayet cem edilecekse ancak bu şekilde cem edilebilir gibi bir iddia ortaya atılmıştır. Fakat dediğim gibi bu sadece biraz göreceli tartışmadır. Gelelim günümüze. Bugün beş vakit namaz yerleşik kabul haline geldiği için bunun bu şekilde devam etmesi gerektiğini baştan belirteyim. Ancak bunun dayatılamayacağını ve Resulullah'ın diğer uygulamasının da tercih edilebileceğini de hatırlatmak zorundayım. Zira bunun önünde hiçbir engel yoktu. Dolayısıyla namazları birleştirme meselesini mazerete bağlamanın isabetli olduğunu düşünmüyorum.
Nitekim Resulullah hem Medine'de hem hacda hem de sair zamanlarda yolculuk anında namazlarını birleştirerek kıldığını görüyoruz. Üstelik günümüzün iş yoğunluğu, iş koşulları ve trafik sıkışıklığı gibi durumlar dikkate alındığı zaman namazları birleştirmenin önünde herhangi bir engelin bulunmadığını belirtmek durumundayım. Kaldı ki cem olayında beş vakit namaz üç vakte indirilmiş olmuyor. Yani namazlarda herhangi bir indirme söz konusu değil. Sadece beş vakte serpiştirilmiş olan bu namazlar üç vakitte kılınıyor. Dolayısıyla da bunun bir ruhsat ve kolaylık olduğunu unutmamak gerekir. Cem olayına sıcak bakmayanlar ayrıca Nisa suresinin yüz üçüncü ayetini referans verirler. Burada namazların vakitlerinin belli olduğunu kitaben mevkuten ifadesi vardır. Yani namazlar vakitlidir. Dolayısıyla o vakitlerde eda edilmelidir şeklinde bir görüş benimsenmiştir. Ancak hemen hatırlatalım ki namazların vakitleriyle ilgili açıklamalar az önce de söylediğim gibi beş vakit namaz uygulamasının başlanmasından çok daha önceki dönemdedir. Bu durumda demek ki Hazreti Peygamber de beş vakit namazların vakitlerini bildiği halde bunlara uymamış gibi bir sonuç ortaya çıkar ki bunun izahı yoktur. Dolayısıyla bu görüşün isabetli olduğu kanaatinde değilim. Neticede bu ayetleri tebliğ eden Hazreti Muhammed ise ve onun uygulamasında da hem üç vakit hem de beş vakitte bu namazların kılındığına dair haberler varsa bunun için ayrıca zorlama yorum yapmanın da mantığının olmadığını hatırlatmış olayım. Dolayısıyla Nisa yüz üçe atıfla namazların cem edilemeyeceği sonucunu çıkarmak bana göre biraz zorlama yorum ve aynı zamanda ikna edici de değildir. Yerleşik kabul devam etsin, eyvallah, ancak dayatılmaması gerekir. Bu itibarla insanları Hanefilerin indirgemeci içtihadına mahkum edip de namazlar konusunda zora sokmanın bir anlamı yoktur. Netice itibarıyla İslam kolaylık dini ise Hazreti Muhammed de böyle bir uygulamaya gitmişse tabii ki bu uygulamayı insanlara da anlatmak veya aktarmak gerekiyor. Elbette ki tercih yine insanların. Evet değerli dostlar, namazların cemiyle ilgili düşüncelerim bunlar. Tabii bunlar benim görüşlerimdir. Sadece beni bağlar. Siz yine bildiğiniz şekilde veya gönlünüze uyan şekilde namaz kılmaya devam edin. Ben hiçbir zaman fetvacı rolüne bürünmedim ve fetva olsun diye de böyle bir açıklamada bulunmuyorum. Sadece tercihlerimi ve görüşlerimi sizinle paylaşıyorum. Birileri gibi bunlar mutlaktır ve bu konudaki benim fetvam da budur gibi bir edayla karşınıza çıkmadığımı özellikle belirtmiş olayım. Son bir not olarak da namazların cemiyle ilgili veya namazlarla ilgili diğer detayların benim kitabımda yer aldığını ve ben de buradaki bilgileri update ederek size aktardığımı hatırlatmış olayım. Keza namazların cemi konusunda Hayri Kırbaşoğlu hocamızın da bir çalışmasının olduğunu, daha detaylı bilgi almak için bu eserlere bakılabileceğini de belirtmiş olayım. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.